Bacaklarını ayırınca araba kullanır mısın artık sen?
Hayır.
Kullanır mısın? Nasıl araba sürülüyor? Direksiyon nasıl çevriliyor?
Ben çubuğumu bitirdim bile.
Babanı seyret.
Ama kolunu öyle koyarsan şoför koltuğuna amele yanığı olur kolun.
Ellerine bakıyor babasını seyret.
Araba kullanır mısın 4 yaşında?
Şoför bileceğim.
4 yaşında arabayı kullanmaya başlar mısın?
Şoför bileceğim. Koymayayım.
Kullanabilir misin?
Koymayacağım.
Kullanmayacaksın mı?
Şoför koymayacağım.
Ne yapacaksın?
Ne zaman bitecek? Bitti bile. Yarışım.
Hadi şarkıyı söyle.
Çabuk ol. Benimki bitti.
Tek başınaydım, direndim. Yürüdüm bu yollara taş koydun. Savaşan zaten hep bendim. Gece çöktü odama karanlık. Sen bana ben sana aldandım. Her şeyden herkesten kendimden saklandım. Bir gün dönersem geriye yemin ederim ben aklandım.
<laughs> Ali, hangi takımı tutuyorsun?
Bu.
Bu ne? Beşiktaşlı bakayım.
Bitireceğim.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Bu ne?
Motor.
Bu ne?
O da motor.
Ne? Ne var? Ne var mı ne?